Allah'ım, kızım yeni bir hayata başlayacak. Tek bir duam var. Ona evliliğin sorumluluklarıyla başa çıkabilecek bilgelik nasip et. Ve doğru yolu göstermeye devam et.
Allah'ın bana aldırdığı bu karar yine onun sayesinde hep daim olsun.
Allah'ım, ablamı her zaman sevgili kulun olarak gör. Lütfen onun inancını ve imanını sağlam kıl.
Alya, sen kardeşim Gahar'ın yerini aldın. Şimdi bu çukurdaki hayatın nasıl bir şey olduğunu anlayacaksın.
Bu işten kimin galip çıkacağını bekleyip görmem lazım. Şimdilik annemden yana olacağım. Ama belli olmaz. Belki de Alya en çok ihtiyaç duyduğum piyona da dönüşebilir.
Kızıma Kur'an'da yazan her şeyi öğrettim. İyiliğe sahip çıkmasını, kocasına ve ailesine saygı duymasını, her şeyi. Alya'yı bu öğrettiklerimi unutmayacak şekilde donat. İlerideki hayatını başarılı kıl.
Allah'ım, herkesin benden beklentileri var. Onların duygularını incitmekten sana sığınırım. Ailemi bir daha bu şekilde utandırmalarına asla izin verme. Bana olan güvenleri hep sağlam kalsın. Evlenerek katıldığım bu ailenin itibarı benim yüzümden artmasa bile daha da azalmasın. Amin.
Gelin geldi. <laughs> Evet geldi. Orada öyle dikilmeyin. Hadi gidip bavullarını alın. Çabuk. Bir dakika. Fatma nerede? Fatma. Hadi biraz tatlı getir. Hadi tamam. Gelin geldi.
Suraya evli çift için karşılama yapılmayacak mı?
Eminim Çanta her şeyi hazırlamıştır.
Tamam.
Evlatlarım, biliyorum bu nikah pek de iyi şartlar altında kıyılmadı. Ama şuna inanıyorum. İkiniz birlikte bu hayatı kesinlikle çok güzelleştireceksiniz. Zain, aslında evlilik her kararın beraber alınması demektir biliyorsun. Yani ikiniz de birbirinizi sevmelisiniz. Bana Alya'ya iyi bakacağına söz ver.
Söz veriyorum baba. Alya'ya her zaman sahip çıkacağım.
Güzel. Alya kızım, gelin.
Hadi gelin. Merhaba, gelininiz için tatlı yaptırdım. Düşündüm de. Ah, merhaba Osman Bey.
Harika. Suraya, sen haklıymışsın. Çant her şeyi hazırlamış.
Evet.
Evet, çok teşekkürler. Bu Çant, bu yeni gelinimiz Alya.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam kızım. Allah seni tüm nazarlardan korusun.
Çant, Zeyn için anne gibidir.
<laughs>
Evet, hadi biraz tatlı yiyelim.
Tabii.
Bu ailenin hakkıdır, öyle değil mi? Yani bu evin hanımlarının.
Ah, haklısınız.
<laughs> Ben mi? <laughs> Ama... Oh, bakın babam arıyor. <laughs> Ben hemen dönerim, affedersiniz. Sen kardeşim Gahar'ın yerini aldın. Hiçbir törenine katılmayacağım.
Nefize.
Çant, çocuklar nerede?
Birazdan okullarından geri dönerler. Alya, bu evde 3 muhteşem çocuk var. Seninle tanıştıklarına çok sevinecekler. Lütfen. İçeri gelin.
Evet Zain. Aile geleneğimizi unuttun mu? Gelini kucağına alarak girmelisin.